Ha ha ha. Gekko'nun karargahını ele geçirdim. Şimdi Gekko'ya dönüşüp onun kılığına girip Cat Car'ı ele geçireceğim. Ve bütün kötülüklerimde Cat Car'ı kullanacağım. Şimdi dönüşüm zamanı. Evet. Haha. Şöyle masum Gekko'ya dönüştüm. Şimdi beni Gekko zannedecekler. Ama ben Ninja Nino'yum. Yani gece ninjasıyım. Şimdi gideyim de onları kandırayım bir. <laughs> Şu Cat Car'ı ele geçireyim. Merhaba Catboy. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Owlette, aa, sen de arkaya oturmuşsun. Evet Gekko, hadi sen de gel, gezmeye gidelim. Cat Car'la ne dersin? Olur olur. Hadi açın kapınızı da gireyim içeri. <laughs> Beni Gekko zannettiniz ama ben Ninja Nino'yum. Şimdi sizi buradan atacağım. Atacağım, attım. Atacağım işte. Atacağım, atacağım, atacağım. Atacağım. Şimdi attım. Atacağım ama çok zorluyorsun Catboy. Çık şuradan. İşte attım seni. Ha ha ha. Seni de atacağım şimdi.
Ben de fırına koyayım.
Ha ha. Şimdi oturacağım yerime. Artık Cat Car benim. Şu tarafa doğru gideyim şimdi. Bunu da değiştireyim. Ninja Nino diyeyim bari. Şöyle şu tarafa doğru gidiyorum. Nereye düşmüşler bunlar? Ah, ah. Buradalar. Oh Owlette, ne yaptı bu Ninja Nino bize ya? Nasıl nasıl yandık, nasıl kandık? Ama çok benziyordu Gekko'ya değil mi? Evet Catboy çok benziyordu. Üf, ne yapacağız şimdi? Greg'e ulaşmamız lazım. Greg'i bulup asıl Gekko'ya döndürmemiz lazım. Daha sonra da daha sonra da
Burada arabanın içinde. Arabanın içinde anne bak.
daha sonra da bunu halt etmemiz lazım.
Arabanın içinde.
Daha doğrusu alt. Nerede Greg?
Burada.
Hey arkadaşlar, ne bu haliniz? Ne oldu? Ne olsun? Senin karargahını ele geçirmiş Ninja Nino. Sonra bizi bu hale soktu işte Owlette'le beni. Kalkamıyoruz yerimizden. Tamam arkadaşlar, ben şimdi hemen Gekko'ya dönüşeceğim. Ama karargah ama bırakmıştır şimdi o Cat Car'a buldu ya. Hemen dönüşüp geliyorum yanınıza. Tamam, bekliyoruz seni. Şimdi. Ama çabuk gel. Burada kaldık.
Hemen gel, bekletme bizi. Çabuk gel, tamam mı? Şimdi karargahına yer, gitti, giden Gekko'yu, Greg'i görelim. Bir saniye.
Orası değil.
Ay sıkıştı. Ay sıkıştı bu.
Anne orası değil. Kiko'nun odası arkası.
Ha öyle miydi? O yüzden sıkıştı.
Evet.
Neyse dur bakalım, belki dönüşür. Den- bir deneyelim. Şimdi dönüşüm zamanı. Greg aslında Greg becomes
Kiko.
Gekko. Evet, bu gerçek Gekko işte. Şimdi hemen Gekko mobile binip arkadaşlarının yanına alıp Ninja Nino'ya haddini bildirecek. Bekleyin arkadaşlar. Hadi kalkın artık. Birlikten kuvvet doğar. Hemen oturun yerlerinize ve şu cat car'ı kaçıran Ninja Nino'yu bulalım. Hadi.
Kolay sıkıştı.
Evet, hadi bakalım. Evet. İşte önünü kestik. Önünü kestik senin bakalım. Gekko görünümlü Ninja Nino. Çabuk in şuradan. Biz üç kişiyiz. Sen bir kişisin. Seni yeneceğiz. Çabuk teslim ol. Peki peki teslim oluyorum. Beni rahat bırakın, tamam mı? Ama nasıl nasıl dönüşeceğim Ninja Nino'ya tekrar? Nasıl yapacağız? Tekrar dönüşüm dönüşüm kutusuna girmem lazım. Bir saniye hemen gireyim. Bir saniye deneyelim bakalım olacak mı? Da sıkışıyor bu. Niye sıkışıyor acaba? Ha burada Greg varmış. Greg'i şöyle alalım. Şuraya. Ninja Nino'yu koyalım. Bakalım olacak mı? Bu arada arabayı da kurtardık. <laughs> Yaşasın. Şimdi geri dönüşüm zamanı. Geri dönüşüm muhteşem olacak.
Anne, Kiko şuraya bindireyim mi?
Evet. Evet, Ninja Nino oldum. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum, tamam mı? Beni rahat bırakın artık. Ninja Nino olarak hayatıma devam edeceğim. Artık Gekko Greg olmak istemiyorum. Ben kötülüğüme Ninja Nino olarak devam edeceğim. Hadi kaçıyorum şimdi. Evet, Cat Car'ı kurtardık. Yaşasın o zaman. Hemen koltuğuna geç bakalım Catboy. Evet şöyle. Şimdi gelsin bakalım. Evet. Ne, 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 ne. Hadi sen söyle.
Girmez. Ay, bunun da ayağında ışık var ama. Anne bir daha yok.
İşte bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın.
Anne bir daha.
Bay bay.